Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hepimizin bildiği gibi Covid on dokuz pandemisi yirmi üç Mart iki bin yirmiden itibaren eğitim öğretim hayatının dijital iletişim araçları üzerinden yapılmasını zorunlu kılmıştır. Bu hafta yeni bir eğitim öğretim dönemine de aynı koşullar altında girmiş bulunuyoruz. Öncelikle yirmi bir Eylül itibariyle başlayan yeni eğitim ve öğretim döneminin sayıları yirmi yedi milyonu bulan ilköğretim, ortaöğretim ve üniversite öğrencilerimiz ile sayıları bir buçuk milyonun üzerindeki eğitimcimiz, akademisyenimiz ve idari personelimiz için hayırlı olmasını diliyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak gençlerimizi, yeni nesillerimizi yeniden Büyük Türkiye hedefinin en önemli unsurları olarak görüyoruz. Çok kıymetli gençlerimiz, çocuklarımız ne kadar kaliteli eğitim alırsa, ne kadar nitelikli hale gelirse ülkemizin geleceği de o denli garanti altına alınmaktadır. Çünkü kaliteli eğitim, kaliteli nesillerin yetişmesi demektir. Kaliteli nesillerden kastımız ise bilimsel ve teknik anlamda kaliteli olmakla birlikte ahlaki ve manevi anlamda da kaliteli olmaktır. Milli Görüş'ün temsilcileri olarak bizler çok iyi biliyoruz ki bir ülkenin asıl zenginliği tankı, topu, tüfeği ve parası değil, imanlı, inançlı ve ilim sahibi evlatlarıdır. Bu sebeple önce ahlak ve maneviyat ilkesini gerçek anlamda özümseyerek gençlerimizi, yeni nesillerimizi hidayet ve ilmi kendi bünyelerinde birleştirebilen, vatan sevgisine, tarih şuuruna sahip, ahlaki değerleri yüksek nesiller olarak yetiştirebilmemiz gerekmektedir. Bu özelliklerden bir tanesinin eksik olduğu nesiller yetişmesi halinde ülkemize ve insanlığa yarardan çok zarar geleceğini geçmiş dönemde örnekleriyle ve acı tecrübeleriyle müşahede ettik. Daha önce de defaatle ifade ettiğimiz gibi kaliteli nesiller yetiştirmek için kaliteli bir eğitim öğretim sistemine ihtiyaç duyulmaktadır. Kaliteli bir eğitim sisteminin en önemli unsurlarından bir tanesi de elbette ki öğretmenlerimiz, eğitimcilerimizdir. Ancak on sekiz yıllık AK Parti iktidarında eğitimcilerimizin sorunları maalesef ki çözülememiştir. AK Parti iktidarlarının on sekiz yıllık icraatında görev alan altı bakan tam on beş defa eğitim sistemini değiştirmiştir. Bu rakamlara göre bir bakanlık döneminde neredeyse üç defa eğitim sistemi değişikliği düşmektedir. Bu değişimler hem zaman kaybına neden olmakta hem de eğitim öğretimi yapboz tahtasına çevirmektedir. Neredeyse her yıl değişen eğitim ve sınav sistemi nedeniyle eğitimcilerimizin sil baştan yeni bir sisteme uyum sağlamaları beklenmektedir. Eğitimcilerimizin değişen sisteme uyum sağlamalarının yanı sıra öğrencilerini de bu sistem değişikliklerine adapte etmeye çalışmaları gerekmiştir. Halbuki her sene bu çabayı göstermek durumunda kalan kıymetli öğretmenlerimiz iyi tasarlanmış, istikrarlı bir müfredat ve eğitim sistemiyle kaliteli nesiller yetiştirebilecek niteliğe ve donanıma sahiptirler.
Eğitimcilerimizin yapboz tahtası eğitim sisteminden doğan bu zorlukların yanı sıra döviz kurları ve enflasyon karşısında direnemeyen maaşları nedeniyle ve ayrıca birçok öğretmenimizin ailelerinden çok uzakta görev yapmak zorunda oldukları için büyük sıkıntı içinde olduklarını gayet iyi biliyoruz. Bu nedenle iktidarın geleceğimiz olan nesilleri yetiştiren eğitimcilerimizin refah seviyesini derhal iyileştirmesi, öğretmenlerimizin tayinlerini de aile bütünlüğünü sağlayacak şekilde düzenlemesi gerekmektedir. İktidarın milli eğitimde çözüme kavuşturamadığı bir diğer sorun ise öğretmen atamaları konusudur. Öğretmenlere kadro vermek yerine mevsimlik birer işçi gibi sözleşmeli olarak çalıştırılması, özlük haklarına kavuşturulmaması çok büyük bir sorun oluşturmaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak eğitimcilerimizin yaşadığı tüm bu sorunları çok iyi biliyoruz. Bizler milli görüşün temsilcileri olarak aynen elli dördüncü hükümet zamanında olduğu gibi iktidara geldiğimizde oluşturacağımız milli kaynak paketleriyle tüm memurlarımızın maaşlarını ilk yıl yüzde elli oranında, takip eden yıllarda ise gerçek enflasyonun üzerinde zamlarla iyileştirerek eğitimcilerimizin mali şartlarını yaşanabilir ve mesleğin onuruna ve önemine yakışır bir düzeye getireceğiz. Eğitimcilerimizin geçimini sağlamak için ek işler yapmalarına gerek bırakmayacağız. Sadece asıl işleri olan eğitim ve öğretime odaklanacakları yaşam standardını hızla hayata geçireceğiz. Ayrıca ailenin toplumun en temel yapı taşı olduğunun bilinciyle eğitimcilerimizin aile bütünlüğünü sağlayacak tayin sistemini en hızlı şekilde hayata geçireceğiz. Çünkü bizler biliyoruz ki aile bütünlüğünü sağlayamamalarından ötürü mutsuz olan öğretmenlerimiz mesleklerini icra ederlerken verimli olamazlar. Yeni bir eğitim öğretim dönemine girerken bunca olumsuzluğu göğüsleyerek gençlerimizin yol göstericisi olan fedakar eğitimcilerimize, öğretmenlerimize hususi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkiye'de eğitimle ilgili sorunlar bununla da bitmiyor. Hükümetin Türkiye'nin en önemli yatırımı olarak gördüğümüz eğitim öğretime yeterli mali kaynağı ayırmaması da ülkemizin geleceği bakımından büyük bir eksikliktir. iki bin on sekiz yılı Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre öğrenci başına yapılan harcama miktarı dört nokta dört liradır. Kamunun eğitime yönelik harcamalarını diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda dört nokta dört T L'lik rakamla Türkiye dolar bazında O E C D ülkeleri arasında maalesef sondan üçüncü durumdadır. Laboratuvar, teknik ekipman, ders materyalleri, derslikler ve benzeri yeni yatırımlara ayrılan bütçeden ayrılan pay ise iki bin on dokuz yılı itibariyle sadece yüzde dört nokta dokuz olup Türkiye bu oranla O E C D ülkeleri arasında sondan dördüncü sıradadır. Milli eğitimde yaşanan sistemsizliğin ve plansızlığın bir benzerini de mesleki gelişimin ve bilimsel araştırmaların merkezleri olan üniversitelerimizde de görmekteyiz.
Üniversitelerimiz bugün dünya üniversiteleri sıralamasında ilk üç yüze, hatta bazı seneler ilk beş yüze bile giremez duruma gelmiştir. iki bin on yedi yılı verilerine göre Çin bir nokta üç milyon, Amerika dört yüz elli bin, Japonya iki yüz elli altı bin, Güney Kore yüz yetmiş bin, Almanya ise altmış bir bin patent başvurusunda bulunurken Türkiye'nin patent başvurusu sekiz bin iki yüzde kalmıştı. iki bin on altı yılı verilerine göre piyasada ürüne dönüşme ihtimali yüksek olarak kabul edilen patent başvurusu sayısı açısından ise Türkiye sadece otuz sekiz adet patent başvurusu yapmıştı. Bu sayılar Japonya'da on yedi bin, Amerika'da on dört bin, Almanya'da dört bin beş yüzdür. Maalesef ki bütün bu rakamlar bizim iki yüzden fazla üniversitemizle Almanya'nın yirmi yirmi beş üniversitesinin yaptığı işin onda birini dahi yapamadığımızı ortaya koymaktadır. Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi yeniden Refah iktidarında üniversitelerimiz kitabi bilgi ezberleme ve hiçbir işe yaramayan diplomalar verme merkezleri değil, araştırma, uygulama, inovasyon ve gerçekten meslek edindirme merkezleri olacak. Yeni bir eğitim öğretim dönemine girerken bir teşekkürü de velilerimize yapmak istiyorum. Milli eğitim ve yüksek öğretim sisteminin standart olarak öğrencilerimize sunması gereken hizmetleri dahi sunamamasından kaynaklı olarak bu açığı kapatmaya yönelik büyük fedakarlıklar gösteren velilerimizi, anne babalarımızı da unutmuyoruz. Bütçesini borç, faiz ve israf kıskacında tüketen hükümetin yapamadıklarını tüm olanaksızlıklarına rağmen okullarına ve evlatlarına maddi yardımlarda bulunarak fedakar velilerimizin gerçekleştirdiğini biliyoruz. Türkiye'deki hane halkları eğitime yaptığı harcamalar bakımından O E C D ülkeleri içerisinde ilk beş sıradadır. Bu da göstermektedir ki eğitim ve öğretimin mali yükü asıl olarak velilerimizin sırtına yüklenmiştir. Biz yeniden Refah iktidarında oluşturacağımız milli kaynak paketlerimiz sayesinde okullarımızın mali yükünü velilerimizin sırtından süratle kaldıracağız. Bizler yeniden Refah Partisi olarak tüm bu sorunların çarelerini elli yıllık milli görüş tecrübemizle net olarak biliyoruz. Bu bağlamda hazırlamakta olduğumuz Milli Eğitim ve Yüksek Öğretimde Sorunlar ve Kalıcı Çözüm Önerileri başlıklı kapsamlı bir çalışmamızı tüm kamuoyuyla yakın bir zaman içerisinde paylaşacağız. Çözülmesi zor, hatta imkansız gibi gösterilen bu meselelerin Milli Görüş iktidarı ile yeniden Refah Partisi iktidarı ile kolaylıkla çözülebileceğini ortaya koyacağız. Bu vesileyle bir kez daha yeni eğitim öğretim döneminin öğrencilerimiz, eğitimcilerimiz, akademisyenlerimiz ve velilerimiz için hayırlı, bereketli ve başarılarla dolu bir dönem olmasını diliyoruz. Ve yeniden Refah iktidarında kaliteli nesiller yetiştiren kaliteli eğitim hamlesini başlatacağımızı bir kez daha vurguluyoruz.